Şeref Sözü yeni bölümde neler olacak? İsra'nın bebeği Ömer ölüyor mu? Faruk Malik'in büyük planı ne? Yasemin Adabeyli diziye veda mı ediyor? Ve dizimizde herkesten saklanan büyük sır şimdi yapacağımız detaylı analizimizde ortaya çıkıyor. Hemen videoyu beğenin ve gözlerinizi dört açın. Analizimizi dikkatlice sonuna kadar dinleyenler zaten kendiliğinden sırrı çözecektir. Vaktinizi almadan heyecanla videoya geçiyoruz. Hiçbir çıkış yolu bulamadığını, asla bulunduğu durumdan kurtulamayacağını düşünen Yasemin, İsra'nın bebeğini öldürmekle tehdit ediyor. Ama bildiğimizin aksine Yasemin bebeği saklayacak ve oradakilerin öldüğünü düşünmesini sağlayacak. Peki neden böyle bir şey yapıyor? Evet, nedenini söylediğinizi duyar gibiyim. Tam da söylediğiniz gibi kendini kurtarabilmek için, Cihan Adabeyli'ye karşı koz olarak kullanabilmek için. Peki ya bebeğin Yasemin tarafından yakıldığını öğrenen Cihan Adabeyli durur mu? Adabeyli ailesinin reisi o. Hemen Yasemin'i ele geçirip öldürmeye kalkacak. Tabi bebeğinden ümidi kestikten sonra. Buraya kadar dikkatlice izleyenler büyük sırrı az buçuk çözmüştür. Hemen öncesinde Faruk Mali'ye de değinecek olursak, bu adam psikolojik sorunları olan bir adam ve İsra'ya takıntılı, aynı zamanda da oğlunu deli gibi eline almak istiyor. Babası onu torununu bulması için Türkiye'ye gönderecek yeni bölümde. Ama o Türkiye'ye gelmişken İsra'yı bırakır mı? Hele de Cihan Adabeyli'den alacağı intikamı unutmaz asla. İlk yapacağı iş İsra'yı gözetlemek ve bağlantıları sayesinde Cihan'a ulaşmak olacak. Yeni bölümde efsane dövüş sahneleri izleyeceğiz. Cihan ve Faruk arasında. Ve gelelim büyük sırra. Hepinizin merak ettiği spoiler'a. Bildiğimiz üzere Faruk'un psikolojik sorunlarından bahsetmiştik. Faruk, Malik'in babası tarafından şiddet gördüğünü de geçtiğimiz bölümde izlemiştik. Evet, artık hepiniz bir şeyler çıkarmışsınızdır. Faruk aslında üvey evlat ama en önemli kısmı kendisinin bundan haberi yok ve babası bu yüzden şiddet uyguluyor. Çok fazla önemsemediği için. Bunlar birer tahmin olsa da sizlerin de yorumlarını merak ediyoruz. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizce gerçekten üvey evlat mı Faruk? Yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilir, ilk izleyen olmak istiyorsanız bildirim. Bu bölümde sizlere 3. bölümdeki televizyonda yayınlanmayan set arkası fotoğrafları derledik. İzlemek isteyenler buraya da göz atabilir. Hoşça kalın ve abone olmayı unutmayın.